Türkiye, Avrupa ve dünya için üretiyoruz. Daima daha iyisi için Nuh Çimento.
İyi günler sevgili izleyiciler. Gün Ortası Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Saadet Partisi'nin gergin geçen kongresinde Mehmet Aras il başkanı seçildi. Kongre sonunda çıkan olaylar nedeniyle Aras salonda teşekkür konuşmasını yapamadı. Şimdi ekranlarınıza kongrede yaşananları getiriyoruz. AK Parti İl Teşkilatı tarafından başlatılan nöbetçi vekil uygulamasında sıra milletvekili Mehmet Ali Okur'daydı. İl binasında vatandaşların sorunlarını dinleyen Okur, burada gazetecilere gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Hükümetin eğitim alanında önemli çalışmalara imza attığını hatırlatan Okur, Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün Gebze Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ne dönüştürülmesi noktasında önemli mesafeler alındığını, çalışmaların tamamlandığında üniversiteye 4 yeni fakülte daha kazandırılacağını ve üniversitenin öğrenci kapasitesinin 25 bine çıkacağını dile getirdi.
Saadet Partisi 4. olağan kongresi oldukça çekişmeli geçti. Partinin eski il başkanlarından Mehmet Aras, mevcut başkan Sinan Ejderoğlu ile yarıştı. Gergin anların yaşandığı kongrede 435 oyun 258'ini alan Mehmet Aras, partinin yeni il başkanı oldu. Ejderoğlu ise 173 oyda kaldı. Kongreye Genel Başkan Mustafa Kamalak da katıldı. Kongrede partililere seslenen Kamalak, Aras'a serzenişte bulundu. Aday olacağını bize de danışmalıydın dedi. Kongrede Divan Başkanı Mehmet Aras'ın listesini okumayınca salonda bir anda gerginlik çıktı.
Sıraya girin, oy kullanın, başka bir şey. Oyu kullanın, namazınızı kılın, gelin sandıktan kimi çıkacağını görün. O kadar ayaklarına kurşun sıktılar. Kendi ayaklarına kurşun sıktılar ne yazık ki. Biraz sonra sandık açınca göreceksiniz. Gerek yok. Gerek yok. Sakin olun, sakin olun. Biraz sonra sandık açılacak, göreceksiniz.
Yaşanan bu gerginliğin ardından oy sayım işlemine geçildi. Heyecanın üst seviyede olduğu kongrede sonuçlar açıklanınca bir anda gerginlik yaşandı. Ejderoğlu taraftarları ile Aras taraftarları birbirlerine sözlü sataşmada bulundular.
Sonuçlar açıklanırken Sinan Ejderoğlu'nun salonda olmaması dikkat çekerken Sakarya İl Başkanı Eyüp Yıldırım ile Kocaeli Teşkilatı arasında yaşanan gergin anlarda kameralara işte bu şekilde yansıdı. Olayların büyümesi üzerine salonda bulunan çok sayıda güvenlik görevlisi partilileri kongre salonundan dışarı çıkarmak zorunda kaldı. Yaşanan bu kargaşa sonunda Mehmet Aras, partililerle birlikte kongre salonundan ayrılırken Sinan Ejderoğlu ise yaşanan olaylarla ilgili Kocaeli TV'ye sıcağı sıcağına açıklamalarda bulundu.
Gerçekten hem Kocaeli'ye hem Türkiye'ye Saadet Partisi'ne ihtiyaç var. Hep beraber, bugün yanlış yapan arkadaşlarla beraber onları da düzelteceğiz.
İstenmeyen olaylar yaşandı içeride.
Başiskele'de dün akşam geç saatlerde feci bir kaza meydana geldi. Freni boşalan kamyon arabalarına binmek isteyen 4 kişiyi de altına alarak 2 otomobile çarptı. Kazada bir kişi ölürken 3 kişi ağır yaralandı.
Mevlid dinlemeye geldiler, frenleri boşalan kamyonun altında kaldılar. Başiskele'de bir yakınlarının mevlidine katıldıktan sonra evlerine gitmek için araçlarına binmek isteyen 4 kişi, freni boşalan kamyonun kendilerine çarpması sonucu kamyonla otomobilin arasına sıkıştı. SÖ'nün kullandığı kamyonun bir anda frenleri boşalınca yakınlarının mevlidine katıldıktan sonra evlerine dönmek isteyen Hızır Gür, Güral Uzuner, Fikriye Çakır ve Nihat Şenol'a çarptı. Çarpma sonucu yaralılar otomobil ve kamyon arasında sıkışırken olay yerine çok sayıda 112 ve itfaiye ekibi sevk edildi.
Bir kişi gelsin. Tamam.
Yaralılar itfaiye ve sağlık ekiplerinin müdahaleleri sonucu bulundukları yerden çıkarılarak hastaneye kaldırıldı. Durumu ağır olan Nihat Şenol'a ise olay yerinde 112 ekipleri uzun süre kalp masajı yaptı. Ardından ambulansla Gölcük Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Şenol tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kamyon sürücüsü SÖ polis ekipleri tarafından gözaltına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Biz görmedik abi ya. Görmedik yani.
Bu park halinde miydi bu araçlar?
Park halindeymiş yani. Ben görmedim yani.
Kamyonun
Park halindeymiş onlar.
freni mi boşalmış?
Freni boşalarak vuruyor. Onlar da araca hepsi akraba zaten bunların.
AK Parti İl Teşkilatı tarafından başlatılan nöbetçi vekil uygulamasında sıra milletvekili Mehmet Ali Okur'daydı. Okur partinin il binasında vatandaşların sorunlarını dinledi, gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. AK Parti İl Teşkilatı tarafından başlatılan nöbetçi vekil uygulamasında sıra milletvekili Mehmet Ali Okur'daydı. İl binasında vatandaşların sorunlarını dinleyen Okur, burada gazetecilere gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Hükümetin eğitim alanında önemli çalışmalara imza attığını hatırlatan Okur, Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün Gebze Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ne dönüştürülmesi noktasında önemli mesafeler alındığını, çalışmaların tamamlandığında üniversiteye 4 yeni fakülte daha kazandırılacağını ve üniversitenin öğrenci kapasitesinin 25 bine çıkacağını dile getirdi.
Yapılan çalışmada ilk aşamada bu gözükmüyor ve sonrasında tekrar değerlendirmeye alınacak. Onun yerine Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesini öngörü olarak sunduk içeriye. Zaten gemi inşaat, denizcilik vardı, grafik tasarım vardı. Ve bu anlamda 4 fakülte, 5 fakülte, Sağlık Bilimleri Fakültesi de işin içerisinde var. O şekliyle son haliyle kanun taslağımızı Meclis Başkanlığımıza sunduk. Kanunlar ve Kararlar Daire Başkanlığı'na ve şu anda çalışmamız Milli Eğitim ve Plan Bütçe Komisyonu'nda. Komisyon çalışmasını yapıyor. Tabi bu arada Millet Teknoloji Üniversitesi olarak taslakta bilginiz olması açısından ismi açılımıyla söyleyeyim. Mevcut Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün Gebze Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ne dönüşümü ve ilave 5 fakülte.
Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu tarafından açıklanan Ulaşım Master Planı ile ilgili de konuşan Okur, plan çerçevesinde yapılacak düzenlemelerin hayata geçirilmesiyle birlikte Kocaeli trafiğinde ciddi rahatlamanın olacağını belirtti.
Şu an mevcut gösterilen, sunulan proje hayata geçtiğinde Kocaeli'de ciddi anlamda bir rahatlama olacak. Yani bunları gözlemliyoruz. Özellikle toplu taşıma noktasında Marmaray projesinin Sakarya'ya kadar ulaşımı söz konusu. Sayın Bakanımız da bu konuda açıklamalar yapıyor. İşte İzmir, Kocaeli'mize, İzmit'imize ve Sakarya'ya şu an Gebze'ye kadar gelen Marmaray projesi Sakarya'ya kadar hayata geçtiğinde Halkalı'ya kadar biliyorsunuz bu Sakarya Halkalı arası olacak. Toplu taşıma gündemi olduğu kadar trafik rahatlamalar olacak. Buna paralel olarak da ilave alternatif yol çalışmaları var. Ben bu çalışmaların Mevcut pozisyonu göz önüne aldığımızda Kocaeli trafiğini çok rahatlatacağı noktasında kanaatindeyim.
Kocaeli'deki yeni baraj projeleriyle ilgili CHP eski milletvekili Sefa Sirmen'in projelerde aksamalar yaşanıyor iddialarına da cevap veren Okur, devlet su işleriyle bu konuda görüşmeler yaptıklarını, çalışmaların aksamadan devam ettiğini dile getirdi.
Çeşitli barajların kazandırılması noktasında yine Gebze bölgesinde ve İzmit'imizde Kandıra bölgesinde yeni baraj çalışmaları var ve bunların da planlanma süreci devam ediyor. Bunu biz bizzat Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nden randevu alarak milletvekili arkadaşlarımızla gittik. Şu an bize yansıyan bu anlamda önemli bir aksama yok.
Gebze'de artık yeni organize sanayi bölgelerine ihtiyacı olmadığını da dile getiren Okur, bazı çevrelerde Büyükşehir Belediyesi'nin borç içinde olduğu yönünde ortaya atılan iddialara da şu şekilde yanıt verdi. Büyükşehir Belediyesi'nde para biterse iktidarımız Ankara'dan hizmet alma noktasında gerekli desteği verir.
Çeşitli barajların kazandırılması noktasında yine Gebze bölgesinde ve İzmit'imizde Kandıra bölgesinde yeni baraj
İzmit Akçakoca evlerinde fuhuş yaptıkları iddia edilen 5 travesti polisin düzenlediği baskınla gözaltına alındı. İzmit Erenler Mahallesi Akçakoca konutlarında fuhuş yapıldığı ihbarını alan İl Emniyet Müdürlüğü Ahlak Büro Amirliği ekipleri Eskort Merve ve Eskort Suden adlı internet siteleri üzerinden bir travesti gruba ulaştı. Sivil polisler internet sitesi aracılığıyla travestilerle irtibata geçti. Yapılan telefon görüşmesi sonucunda travestilerle 200 lira karşılığında anlaşan müşteri kılığındaki polisler Akçakoca evlerinde buluştu. Travestilere parayı veren müşteri kılığındaki polisler travestilerin parayı almasıyla kimliklerini göstererek operasyon yaptı. Yapılan operasyonda DK, SC, AE, GV ve MK adlı travestiler gözaltına alındı. Polisteki işlemleri tamamlanan şahıslar adliyeye sevk edildi. Son günlerde moda olan sosyal paylaşım sitelerini artık ünlülerin yanı sıra siyasiler de sıklıkla kullanır oldu. CHP Kocaeli Milletvekili Hurşit Güneş de sosyal paylaşım sitesinden AK Partililere Hodri Meydan davetinde bulundu.
Sosyal paylaşım sitelerini artık ünlülerin yanı sıra siyasiler de sıklıkla kullanır duruma geldi. Sosyal paylaşım sitesini etkin kullanan siyasetçilerin başında ise MHP Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan ve CHP Kocaeli Milletvekili Hurşit Güneş geliyor. Güneş son zamanlarda özellikle iktidar sözcüklerine sosyal ağlar üzerinden yükleniyor. Hurşit Güneş son paylaşımlarda televizyonlara çıkan AK Partililere yüklendi. AK Partili sözcülere hodri meydan, televizyonlarda tek kale maç yapmasınlar, gelsinler karşımıza diyen Güneş, AK Partililere birlikte televizyona çıkma teklifinde bulundu.
Ne oldu? Görüşünüz değişti. Niye görüşünüz değişti? Çünkü Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun oluşumu değişti.
Başbakanın neden sıklıkla Katar'a gittiğini de sorgulayan Güneş, AK Partililere özellikle Suriye konusunda yüklendi.
Şimdi işiniz kolaylaştı. Şimdi içeri
Hurşit Güneş attığı tweetlerde, Sayın Çelik Başbakanın neden sıklıkla Katar'a gittiğini hiç anlatmıyor. Varsa yoksa duble yollar. Katar'da ne var da hep oraya gidiliyor. Suriye'de binlerce insanın öldürüldüğü silahları El-Kaide unsurlarına kim dağıttı? Dünyanın her demokratik ülkesinde parti içindeki tartışmalar desteklenir. Bizde ise aksine. Çünkü AK Parti'de demokrasi yok şeklinde yazarak sosyal medya üzerinden AK Parti'ye yüklendi.
İzmit Kozluk Mahallesi'nde karşılaştıkları iki kişiden para istedikleri öne sürülen 5 kişi nitelikli yağma ve gasp iddiasıyla gözaltına alındı.
İzmit Kozluk Mahallesi'nde 5 kişi gasp ve nitelikli yağma iddiasıyla gözaltına alındı. Alınan bilgiye göre Salim Dervişoğlu Caddesi'nde dolaşan OG ve OA aynı bölgede dolaşmakta olan 5 kişiyle karşılaştı. İddiaya göre cezaevinden arkadaşı olan OA, CK'den para istedi. Bunun üzerine tartışmaya başlayan ikili daha sonra karşılıklı olarak birbirini darp etti. Olaydan sonra OG ve OA polise giderek tanımadıkları 5 kişi tarafından gasp edildikleri ve cep telefonu ile 70 lira paralarının alındığı yönünde şikayette bulundu. Şikayet üzerine soruşturma başlatan İzmit İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler şüpheli olan 5 kişiyi Adalet Köprüsü mevkinde gözaltına aldı. İfadelerinde şahısların suçlamayı kabul etmedikleri öne sürülürken işlemleri tamamlanan 5 kişi adliyeye sevk edildi.
Kocaeli Gümüşhaneliler Vakfı 17. olan Genel Kurulu gerçekleştirildi. Genel Kurulda mevcut Başkan Hamit Örgüç, onur üyelerinin oylarıyla tekrar başkanlığa getirildi.
Kocaeli Gümüşhaneliler Vakfı 17. Olağan Genel Kurulu gerçekleştirildi. Düzenlenen Genel Kurula AK Parti Kocaeli Milletvekili Zeki Aygün, MHP İl Başkanı Aydın Ünlü'nün yanı sıra Gümüşhaneliler Vakfı Fahri Yönetim Kurulu Başkanlarından Kırkpınar Ağası Adem Tüysüz de katılarak başkan ve yöneticilere başarılar diledi.
Toplum kuruluşu temsilci ve yöneticileri, değerli muhtarlar, 17.sini gerçekleştirdiğimiz Kocaeli Gümüşhaneliler
Yapılan çalışmaları takip ediyorum. Takip etmeye de devam edeceğiz. İnşallah önümüzdeki günlerde yeni binamızın açılınca da sizin yanınızda olmak kaydıyla hepinize teşekkür ediyorum.
Sosyal hayatın en güzel arenası, en güzel merci veya platformu bu sivil toplum örgütleridir. İşte sizler bir araya geliyorsunuz. Ülkemizin sorunlarını, hemşehrilerimizin sorunlarını, varsa ihtiyaç sahibi olanları, efendim onlara yardım etmek, bir vakıf binası kurarak bir araya gelerek tüm sorunlarımızı görüşen bir platformda buluşturuyorsunuz. İnsanlar konuşa konuşa anlaşır diye çok güzel bir atasözü var.
Genel kurula tek aday olarak katılan Hamit Örgüç, onur üyelerinin oylarıyla tekrar başkanlığa getirildi.
Bilim, Kültür ve
Var gücümüzle çalışacağız.
Gümüşhaneliler olarak kültürümüzü yaşatmak, kendimizi görevli addediyoruz. Fakat yaşadığımız ilimizi de çok seviyor, buraya da katma değer sağlamak için de var gücümüzle çalışacağız.
Vakıf Başkanlığı'na getirilen Hamit Örgüç, dernek binasının kaba inşaatının bittiğini ve yakın zamanda hizmete açılacağını belirtti.
Parti amaç ve anlayış adı altında sivil toplum örgütleri bir şehirde, bir bölgede veya 30 Temmuz bu tarih, 30 Temmuz 2012'de inşaat ruhsatımızı aldık. Ondan sonra hızlı bir şekilde çalışmaya başladık. 25 Ağustos 2012 tarihinde yapılmış olan harfiyatın peşinden grobetonun ve demir kalıp çalışmaları bittikten sonra 15 Eylül 2012 tarihinde temelimiz atılmıştır.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi hizmet içi eğitimlerine bir yenisini daha ekledi. Büyükşehir Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanı Doktor Osman Poyraz, bilimsel önlemlerle hastalıkların büyük bir kısmının önlenebileceğini ifade etti.
Yani
Büyükşehir Belediyesi personeline yönelik hizmet içi eğitimlerine devam ediyor. Bu kapsamda Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanı Doktor Osman Poyraz, dengeli beslenme ve çalışan sağlığı konulu eğitim verdi. Büyükşehir Meclis Salonu'nda gerçekleşen eğitimde beslenme ve sağlık yönünde yapılan yanlışlar ve korkulan hastalıklardan korunmak için yapılması gerekenler hakkında bilgiler verildi.
yaygın hastalıklar dediğimiz zaman işçi sağlığını da içine alalım. İşte kışın gribal enfeksiyonlar, üst solunum yolu enfeksiyonları, ayrıca
Doktor Poyraz aslında hastalıklara dur demenin insanların kendi ellerinde olduğunu ifade ederek sağlıklı beslenme, düzenli uyku ve hareketlilikle hastalıkların büyük bir kısmının önlenebileceğini ifade etti.
kalp damar hastalıkları, şeker hastalığı, reflü, panik atak, obezite yani kiloluluk, depresyon. Tabii bizim bugün işçi sağlığını ilgilendiren üst solunum yolu enfeksiyonları, gribal enfeksiyonlar. Onlar da düşündüğünüz zaman eğer bizim vücut direncimiz zayıfsa otomatik olarak bu defa üst solunum yolu enfeksiyonları da bir o kadar daha sık gözüküyor.
Rubella Moda Mrs. Sema Gelinlik 2013 yılının yeni model gelinliklerini düzenlediği defileyle bayilerine tanıttı. Defilede mankenler hem güzellikleriyle hem de gelinlikleriyle göz doldurdu.
Robella Moda Miss Sema Gelinlik 2013 yeni kreasyon gelinlik ve nişanlıkların tanıtım defilesi Kartepe'de Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Kartepe İstasyon Mahallesi Leyla Atakan Caddesi'nde yaklaşık 10 yıldır gelinlik üzerine hizmet eden Robella Moda Miss Sema Gelinlik düzenlediği defile ile bayilerine yeni modelleri sundu. Defilede 55 tane yeni model gelinlikler tanıtılırken 25 tane de bindallı ve abiyeler tanıtıldı. Tanıtılan gelinlikler izleyiciler tarafından tam not alırken mankenler ise güzellikleriyle herkesi büyüledi. Defile programına Türkiye'nin dört bir yanından gelinlik firmalarının temsilcileri katıldı.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi vatandaşların sağlıklı gıdaya ulaşabilmelerini sağlamak için denetimlerini aralıksız sürdürüyor. Bu denetimler uzman personeller tarafından yürütülürken aynı zamanda modern cihazlar kullanılıyor. Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı Gıda Kontrol Şube Müdürlüğü denetim ekipleri ilimizde gıda konusunda faaliyet gösteren işletmelerin teknik ve hijyenik denetimlerini aralıksız devam ediyor. Bu kapsamda yapılan denetimleri uzman personeller yürütürken, kullanılan yağ ölçüm cihazı ile kızartma yağlarının sıcaklık ve toplam polar madde yüzdesi ölçülerek de yağın sıcaklık ve kalite kontrolü yapılıyor. Denetimlerde 1735 büfe, bakkal, market ve alışveriş merkezi, 582 lokanta ve restoran, 514 kahvehane, kıraathane ve çay ocağı, 416 okul kantini ve yemekhanesi, 336 imalathane ve pastane, 183 unlu mamuller ve ekmek simit fırını, 345 kafe, kafeterya ve fast food işletmesi, 185 kasapla gıda konusunda faaliyet gösteren 627 işletme daha denetime tabi tutuldu. Başiskele Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bir süre önce başladığı yol genişletme çalışmalarını büyük ölçüde tamamladı. Bu çalışmaların ardından yol kenarları da desenli dekoratif duvarlarla kaplanmaya başladı.
Başiskele Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Mahmutpaşa Mahallesi Sultan Sokak ve Mehmet Ağa Mahallesi Alsancak Caddesi'nde başlattığı yol, kavşak ve kaldırım düzenlemesi çalışmaları kapsamında genişlettiği yol kenarına kent estetiğine uygun dekoratif perde duvarlar yapıyor. Ekipler bir süre önce başlattığı yol genişletme çalışmalarını büyük ölçüde tamamladı. Caddelerdeki genişletme çalışmalarının ardından yol kenarları kayrak taşı desenli dekoratif duvarlarla kaplanıyor. Yine aynı şekilde Mehmet Ağa Mahallesi Alsancak Caddesi'nde 700 metre uzunluğundaki yolda genişletme çalışması tamamlanan alanlarda dekoratif desenli perde duvar çalışmaları başladı.
Sevgili izleyiciler, haber merkezimizin hazırlamış olduğu gün ortası haber bülteni ile karşınızda olduk. Mutlu günler.
Türkiye, Avrupa ve dünya için üretiyoruz. Daima daha iyisi için Nuh Çimento.